De altınları ileri sürüyor. İşte diyor müvekkilimin 3 altını bozuldu, 5 altını bozuldu bilmem ne. Tamam bunlar bozulduysa sen neredeydin? Davayı açarken dilekçende bunu cevaba cevap dilekçende belirtebilirdin. Yani tanık senin müvekkilinden daha mı iyi bilecek altının bozdurulup bozdurulmadığını, değil mi? Yani bunlar pek kale alınmıyor. Çünkü bir anlamda davanızı genişletmiş oluyorsunuz. Eğer karşı tarafta bu genişletmeye muvafakat etmezse Yargıtay'ın bu söylediğim kararında da açıkça kabul edildiği üzere bu tür iddialar dikkate alınmıyor. Onun için dava dilekçesinde ne talep edeceğinizi müvekkilinizle detaylı olarak görüştükten sonra yazarsanız iyi olur. Aksi takdirde sıkıntılı durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bir de bazı dava dilekçelerinde bunu özellikle taşradan gelen talimat dosyalarında görüyoruz. Dava konusu mal, araç oluyor ya da işte taşınmaz oluyor, tescil talep ediyor. Arkadaşlar, aile mahkemelerinde tescil talep etmeyiniz. Bu aile mahkemelerinin görev alanı içerisinde olan bir konu değil. Yargıtay İçtihatı birleştirme kararı bu 7'ye 10 1953 tarihinde verilmiş, 7/8 sayılı ve bu içtihadı birleştirme kararına istinaden verilen birçok Hukuk Genel Kurulu ve 8 Hukuk Dairesi kararlarında tescil talepleri kabul edilmiyor. Katkı veyahut katılma duruma göre alacak talebi irdeleniyor. Ama sırf siz tescil olarak talep ettiyseniz bu tescil talebiniz gitti. Kabul edilmiyor. Ama bunun yanı sıra tescille birlikte bunun mümkün olmaması halinde diyerek alacak talep etti iseniz terditli dava olduğu için biz katkı alacağı ya da katılma alacağı talebini inceliyoruz, rapor ediyoruz. Diğerinin reddi gerektiğini belirtiyoruz. Tabii ki buyurun.
Avukat hanımın söyledikleri doğru. Yalnız 3 tane istisnası var. 3 tane istisnası var. Bir, anlaşmalı boşanmada taraflar veya bir mal rejimi davasında tarafların kabul etmesi halinde tescil olabilir. İkincisi, bir mal eşler arasında paylı mülkiyete tabi ise diğer eş, davacı eş, davalı eş adına kayıtlı payı isteyebilir. Tescil olarak isteyebilir. 1/2'ye karşılığını vermek kaydıyla. Üçüncüsü de davalı Ödemek isteyebilir şeyle. Aynına ilişkin. O durumda olur. Kural doğru ama.
Tabii o 239. madde, yani siz bazı şeylere girdiğiniz için ben de süreyi de fazla şey yapmayayım, hani detaylı girmiyorum.
Sadece
Çünkü 26. maddede, 226. maddede açık ve net bir şekilde yazıyor. O ortaklık söz konusu olduğunda yani hangi tarafın yararı varsa o onun karşılığını ödeyerek alabiliyor. Yani o maddeler var. Benim yani söylemek istediğim, dava dilekçesinde direkt tescil talep ediyor. Yani bu tescil talebi sıkıntı yaratıyor. Eğer yapacaksa ki kabul edilmeyecek, terditli dava açtığında kabul ediliyor. O açıdan söylemek istedim. Bunun dışında arkadaşlar bilirkişi raporu geldikten sonra, ama bu bilirkişi raporu derken bizim hesaplama raporlarını yalnız kastetmiyorum. Onun dışında mala ilişkin, malın değerine ilişkin bilirkişi raporu geldiğinde de hemen avukat arkadaşlarımız ıslah yönüne gidiyor. Ben bunu önermiyorum. Çünkü bir hesaplama bilirkişi raporunda değerler itiraz oluyor, bir başka bilirkişiden alınıyor, farklı çıkıyor yahut da karar veriliyor, Yargıtay'dan farklı bir değerlendirme karar çıkıyor. Bunun için yani benim önerim hemen ıslah yoluna gitmeyin. Çünkü aynı dava içerisinde hani bir kez ıslah hakkınız var idi ama daha şu 107'yi katmıyorum. Yani bu 107 olmadan evvelki olayları anlatıyorum. Onun için hemen ıslah yoluna gitmeyin. Biraz daha şekillensin hesaplamalar açısından. Ondan sonra olur. Şimdi Yargıtay 8 Hukuk Dairemizin önceki kararlarında Mustafa Bey onu milattan önce, milattan sonra 2002 öncesini sonrasını dedi de ben de şimdi daire içerisinde bir şey söylemek istiyorum. Yusuf Uluç öncesi, Yusuf Uluç sonrası. <laughs> Yani eski başkan öncesi, eski başkan sonrası. Çünkü o kadar çok kararlar değişti ki. Bakın bağış konusunda Mustafa Bey değindiği için ben tekrar tekrar söylemeyeceğim ama bağış konusunda 8 Hukuk Dairesi'nin ben karımı seviyordum, onun için bunu verdim. Hemen bağış kabul ediliyordu. Her şey bağış kabul ediliyordu. Sonra ben bunu Yargıtay üyelerimiz de henüz daha Mustafa Bey orada yoktu. Siz o dairede yoktunuz. Görüştüm. Ondan sonra sonradan çünkü değiştirmeye başladılar. Neden dedim yani değiştir? Çünkü biz bu kararları takip etmek zorundayız. Biz Yargıtay 8 Hukuk Dairemizin içtihatlarını bilirkişiler olarak takip etmek zorundayız. Her an her şey değişebiliyor arkadaşlar. 2 gün evvel verdiğimiz raporla 2 gün sonra verdiğimiz konular aynı olmasına rağmen rapor değişiyor. Bu sefer burada da suçlu bilirkişi oluyor. Yani söylemedikleri laf kalmıyor. Ben mesela benden önce rapor veren arkadaşa o kadar böyle maalesef bunu da yapan kendi meslektaşlarımız hakaretvari ifadeler kullanılıyor ki yani ben avukatlık etik kurallarına göre ben bunu şahsen hazmedemiyorum. Bugün ona yapan bana da yapıyordur yani bilemem. Ama biz de neticede yasa maddeleriyle bağlıyız. Yargıtay o an hangi daire bakıyorsa önce 2'ydi sonra 8, onların içtihatlarıyla bağlı olmak durumundayız. Ha biz bu kararları takip etmek zorundayız ama nasıl edebiliyoruz? Bunu kazancıdan edebiliyoruz. Onun dışında maalesef bu kararlar sadece 8 hukuk olarak söylemiyorum. Birçok hukuk dairesinde hepsi yayınlanmıyor arkadaşlar. Senin yayınlamadığın kararı ben nerede bileceğim içtihadı da ona göre sağlıklı bir rapor vereceğim. Geçen gün Mustafa Bey'i de ziyaret ettim. Ondan da özellikle rica ettim. Yani siz oradasınız, sizin orada olmanız bizim için büyük bir kazanç dedim, bunu da ifade ettim. Ne olur değişik kararlar çıktığında bizimle paylaşın yani hani istediğimizde verilsin. O da bana bunun sözünü verdi. Değil mi başkanım? <laughs> Hakim Bey.
Sayı vermedim ama.
<laughs> Sayı vermediniz ama değişiklikleri. Neyse yani hani kazancı da varsa var, yoksa yok. Ben kendi adıma konuşayım, dilenci gibi Yargıtay'ın kapısına gidip yani karar istiyorum. Yok.
Yargıtay.gov.tr'de emsal kararları açıldı.
Hepsi yok arkadaşım. Yok.
Çok var, çok var.
Son 3 ay hariç hepsini yüklüyorum.
Çok var, çok şimdi. Avukat Bey doğru söylüyor.
Yani
Kazan.
Sadece bak bozma kararları biraz geç yükleniyor, onun kararları
İsimler çıkarılıyor. İsimler.
ay, bozma kararı bizim için zaten önemli olan arkadaşım, bozma kararı. Ben o bozma kararını göreceğim ki nelerde hata yapılıyor ona göre. Yok bu yani bilmiyorum, siz bilirkişilik, avukatlık mı yapıyorsunuz, bilirkişilik?
bilirseniz biz de soru sorabileceğiz. O zaman
Ben zaten uygulamada karşılaşılan sorunlarla ilgili olarak söylüyorum. Sizin var ki sorularınızı karşılayabilecek şekilde anlatıp yapıyorum. Kusura bakmayın. Zaten az kaldı.
Yok rahat. Oldu.
Bilmiyorum, oturumunuzun da başkanı var. Zaten gerekli gördüğü yerde ikaz eder.
Olmadı yani konuğumuza o şekilde konuşmak.
Hanım, benim bir şey belirtmeye kalkarsanız.
Lütfen, lütfen polemiğe girmeyelim, anlatımını bitirsin. Biz zevkle dinliyoruz.
Şimdi uygulamada 107. maddeye Hakim Bey girdi. 8. Hukuk Dairemiz artık son kararlarında da katkı paylarının niteliği gereği çok karışık olduğu, yani bazı konuların tapulardan ya da trafikten getirilecek belgelere göre ya da karşı tarafın ileri süreceği, sunacağı belgelere göre belirleneceğinden dolayı bu davaların başlangıçta değerini tespit etmek mümkün olmuyor. Önceleri Yargıtay 8 Hukuk Dairesi işte Yusuf Bey'in döneminde senin diyordu bir tane, burada birçok seminerde de anlatıldı, bir tane iki tane malın varsa sen bunun değerini bilmek zorundasın diyordu ve belirsiz alacak olarak kabul etmiyoruz diyordu daire. Ama neyse şimdi ondan dönüldü ve belirsiz alacak davası olarak bu tür davaları kabul ediyorlar. Bu da bizi memnun ediyor. Ben size en son emsal bir kararını söyleyeyim. 2016 8 Şubat'ta verilmiş bir karar bu. Belirsiz alacak. Bu sizler için önemli. Lütfen yani bir yere not alırsanız evet. Çünkü belirsiz alacak davası olarak açıyorsunuz, mahkemeler kabul etmiyor bilmem ne. En azından davayı açarken emsal olarak gösterebilirsiniz. Esas 2014'e 19.870, kararı da 2016'ya 1924, tarihte 2016'ya 1924 karar sayı 8-2-2016 tarihli emsal karar uygulamada bu esas 2014'e 19.870. Şimdi bir de şunu söyleyeyim avukat arkadaşlar. Eğer ki dosyanız katkı payı katılma alacağı hesaplamalarında bilirkişiye gönderilecekse, ki gönderiliyor %99,9, mutlaka o dosyanın içine boşanma dava dosyasını kazandırın. Gerçekten bu çok önemli. Çünkü biz bu tür davalarda dosyanın içerisinde bulamadığımız evrakların büyük bir çoğunluğunu boşanma dava dosyasında buluyoruz. Ben boşanma dava dosyası dosyada yoksa kazandırılmasını talep ediyorum. Ankara'da olduğu zaman sorun yok ama taşradan gelmesi uzayacak. Bazen de boşanma kararlarından istifade ediyorum. Ama boşanma davaları çok önemli. Çünkü orada boşanma davasında ki beyanlar bir yerde mahkeme içi ikrar oluyor. Hatta sosyal hizmet uzmanları, pedagog, psikologlarla yaptıkları görüşmelerdeki beyanlar dahi bizim için yön gösterici olabiliyor. Çünkü bazı dosyalarda katkı payına geldiğiniz zaman öyle şeylerle karşılaşıyorsunuz ki, aa, bunun hangisi doğru diyor. Hani o noktaya geldiğinizde o boşanma dava dosyası size yön gösterebiliyor. Boşanma dava dosyasında diyor ki işte nafakada verecek ya, benim diyor hiçbir diyor kazancım yoktu diyor. 2002 öncesi olaylarda daha ziyade rastlıyoruz. İşte diyor çok az kazanıyorum, asgari ücretten şunu bunu bilmem neyi alıyorum diyor. Ondan sonra ama tazminat katkı payı davasına geldiği zaman katkı payı tazminat ödeyecek ya, o zaman diyor ki bu ev diyor ben çok para kazanıyordum onunla aldım diyor. Yani beyanlar çok farklı oluyor. Maalesef avukat arkadaşlarımızın da beyanları farklı oluyor. Bazen boşanma davasında avukat açmamış oluyor. Yani A avukat açmadı ama katkıya A avukat açıyor. O zaman o boşanma dava dosyasını katkı payı davasını açan avukat arkadaş inceler, oradaki müvekkilinin beyanlarını görür. Ona göre hani katkı payı davasında da beyanlarını ileri sürebilir. Bunlar önemli. Mustafa Bey'in bahsettiği gibi ben de notlarımın içine almışım. Mal rejimi ilişkin taleplerinizi bana göre de boşanma dava dilekçesinde dile getirmeniz, nisbi harç yatırmanız. Çünkü tedbir, bu ihtiyati tedbir yönünden bazen sıkıntılar yaratıyor. Siz boşanma davasında maddi manevi tazminat talep ettiğinizde hakimler ihtiyati tedbir kararını %99 vermiyorlar. Ama mal rejimi davasında boşanma davasının içine sokar iseniz, taleplerinizi bu yönde yaparsanız orada da %99 veriyorlar. Bu bakımdan birlikte açın, nasıl olsa mahkeme onu tefrik ediyor, ayrı bir dosyaya kaydediyor, boşanma davasının kesinleşmesini bekliyor ama o arada da boş durmuyor, o davayla ilgili tahkikatını da yürütüyor, getirilecek evrakları getiriyor. Dolayısıyla da sizler için de bir zaman kazanımı oluyor. Sizler derken müvekkilleriniz için. Şimdi bazen bu 2002 öncesi söylemiştik, ücret belgeleri bizim için önemli hesaplamalarda. 2002 sonrasında ücret belgeleri önemli değil ise de bazı zamanlarda ona da müracaat ettiğimiz oluyor. O nedir? Eğer şöyle bir iddia varsa, biraz evvel de Hakim Bey'le bir arkadaşın sorusu üzerine cevap vermişti. Evlendiler, kısa bir süre Bir sene sonra falan işte ya da 3 ay 5 ay sonra bir mal alındı. Şimdi bunların müşterek gelirleriyle yahut da bir tarafın kazancı yeterli, o evin alınması mümkün değil. Yani öyle düşünüyoruz. Ama eğer müvekkiliniz çok yüksek kazanç elde ediyorsa, ekstra bir şeyler elde ediyorsa, eğer bunları ispatlayabiliyorsa, bazen özel şirketlerde falan yüksek rakamlar yönetim kurulu başkanı olabiliyor, üyesi olabiliyor. Yani normal bir devlet memurunun ya da işte normal serbest çalışan bir insanın kazancına nazaran daha fazla gelirleri olabiliyor. O gelirler var mı yok mu diye biz o zaman 2002 sonrasındaki ücret kazançlarına da zaman zaman bakma gereği duyuyoruz. Ama eğer böyle bir iddia ve böyle bir savunma yoksa 2002 sonrası ücret kazançlarını talep etmeyin. Yani çalıştıkları kurumlardan getirtmeyin. Çünkü zaman kaybı oluyor boşuna. Dolayısıyla da dosyalar ikişer, üçer klasöre kadar çıkmış oluyor. Bunu da paylaşmak istedim. Bunun dışında halen arkadaşlarımızın zaman aşımı ile ilgili itirazlarının olduğunu görüyoruz. Zaten biliyorsunuz 2002 öncesi katkı payı alacaklarında Borçlar Kanunu o zamanki 125'e göre, genel hükümlere göre katkı payı alacakları 10 yıl idi zaman aşımı. Ama bu konuda bayağı bir tartışmalar, itirazlar oldu. 8 Hukuk Dairesi hatta bunu bile 5 yıla indirmeye çalışıyordu, o görüşteydi. Ama sonrasında çok böyle akademisyenlerle de yani değişik görüşler hasıl olunca en son noktayı Hukuk Genel Kurulu koydu. 2013'e 8-375 esas, 2013'e 520 karar sayı, tarihi 17.4.2013. Mal rejimi davalarında katkı ve katılma 2002 sonrasında da, bakın mal rejimi diyorum, boşanmanın feri niteliğindeki tazminatları kastetmiyorum. Çünkü katkı payı ve katılma alacakları boşanmanın feri niteliğinde değildir. Bu davalarda da zaman aşımı Hukuk Genel Kurulu'nun kararıyla 10 yıla çıkarılmıştır. Hala bu konuyla ilgili itirazda bulunmanın da anlamı yoktur diyorum.
Az bir şey daha kaldı. Dava konusu malların alımında banka kredisi kullanılması durumunda bu genel olarak herhalde hepinizin kafasında soru işareti olan bir konu. Şimdi mal kocanın adına diyelim. Ev alındı kocanın adına. Çekilen kredi de kocanın adına. 2002 sonrasını konuşuyoruz. Ve bu kredinin taksitleri evlilik birliği içerisinde ödenmiş. Bitti. Ne oldu? Çekilen kredi edinilmiş mal, ödenen taksitler de edinilmiş mallardan karşılanıyor. Dolayısıyla hesaplamalarda bu durum sonucu etkilemiyor. Ama mal kocanın adına, kredi de kocanın adına yine çekildi. Fakat boşanma dava tarihinden sonraya sarkan kredi taksitleri var. Şimdi bu kredi taksitleri taşınmazın borcu olarak kabul ediliyor ve 230. maddeye göre de kocanın lehine yahut da kadın üzerine ise, hani biraz evvel hep kadın kadın dendi, ben de koca diye gidiyorum, denkleştirme yapılıyor. Şimdi bu denkleştirmede bana göre yasada haksız olan taraflar var. Şimdi diyor ki yasa 235. maddeye göre malın diyor keşif tarihindeki değerini alıyorsun diyor. Pardon, keşif dediğimde işte tasfiye, yani hani son dakikada yapılanlarda bazen biz bilirkişiler raporlarımızda keşif tasfiye, yani aynı şeyde tek bir keşif yapıldığı için hep aynı ifadeleri kullanabiliyoruz. Şimdi burada tasfiye tarihindeki değerini esas alıyorsun, yani karar tarihine en yakın bir tarih itibariyle, ama kredinin borcunu da boşanma dava tarihi itibariyle alıyor.